Şiddete maruz kaldınız ve şikayetçi olmak istiyorsunuz. En yakınınızdaki polis veya jandarma karakoluna ya da savcılığa başvurabilirsiniz. Evden çıkamıyorsanız yüz elli beş Polis İmdat Hattı'nı arayabilirsiniz. Fiziksel veya cinsel şiddete maruz kaldıysanız, karakola başvurduğunuzda darp raporu için hızlıca hastaneye sevk edilmeniz gerekir. Edilmezseniz önce hastaneye sevkinizi isteyin. Anlattıklarınızın yazıldığı tutanağı okuyun. Varsa eksikleri düzelttirin, sonra imzalayıp bir örneğini alın. Savcılığa başvurduysanız olayı ayrıntılarıyla yazdığınız dilekçeden en az iki kopya hazırlayın ve dilekçenizin teslim alındığına dair tarih ve imza atılan bir kopyasını kendiniz için alın. Eğer bir hastanenin acil bölümüne başvurduysanız, doktordan darp raporu alabilir ve şikayetinizi hastane polisine iletebilirsiniz. Kadına yönelik şiddet karşısında çaresiz değilsiniz.